Direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
TÜVTÜRK'te çalışan 3 arkadaşımız sendikalı olduklarından dolayı atılmış, işinden, ek ve emeğinden uzak kalmışlardır. Bundan dolayı işverenleri, işveren vekillerini kınıyoruz. Ve bu arkadaşlarımız 60 günden bu yana eylemdeler ve bu arkadaşlar tekrar işe alınıncaya kadar bu eylemi sürdüreceklerini tekrar buradan duyurmak istiyoruz. Bugünlerde bayrama yaklaştığımız şu günlerde bu yaptığınız hangi akla sığar? Anayasanın 51. Maddesi der ki, sendikalara üye olmak ve üyelikten çekilmek, ayrılmak serbesttir. Hiç kimse üyelikten ayrılmaya zorlanamaz. Sendika üyeliği, sendikal faaliyet işten çıkarmak için geçerli sebep sayılamaz. İşveren ve işveren vekillerine sesleniyorum ve suç işlediğinizi söylemek istiyorum. Ayrıca bu tutumunuzu Türk İş olarak ve sendikal olarak kınıyoruz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
İşe alıncana kadar biz direnişimize devam edeceğiz. Emekten yana olan siyasi partilerin il başkanlarına, kardeş sendikalarımızın değerli başkanlarına ve üyelerimize teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamız burada son bulmuştur arkadaşlar.
Sendika mücadelemiz! Direne!